Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Didem Arslan'a konulmuş bir olay hakkında konuşacağız. Fakat maalesef Didem Arslan olayına şu an yayın yasağı getirileceği söylenmiş ve gerçekten bu bizi çok üzüyor. Çünkü sürekli olarak olayları bir yere kadar izleyip devamını görmüyor olmak da insanların moralini bozabiliyor. Biz bu konuda sizlerden beklediğimiz videomuzun yorum kısmına yayın yasağı kaldırılsın şeklinde bir yorum yazmak ve bunu yapanların aynı şekilde videomuzun like butonuna yani beğenme butonuna tıklayarak da sayımızı göstermemize yardımcı olabilirsiniz. Videomuza geçecek olursak da en sonki olayımız hep beraber şahit olduğumuz olaylardan birisiydi ve Rukiye'nin olayında yaşananlardı. Öncelikle Rukiye'yi haksız bulanlar da videomuzu beğenerek sayımızı gösterebilirler. Çünkü gerçekten artık olayın içinde oldu aslında, yavaş yavaş ortaya çıkıyordu. Ve bugün tekrardan bir geçmişe dönüldüğünde neler söyledikleri tekrardan gün yüzüne geldi. Ve özellikle ekiplerin bir olay üstünde durduğu ve bir o olayda kullanılan suç aletinin bulunduğu ve bunun da tabii ki kendisi de dağda bayırda olduğunu ben gider bulurum şeklinde de söylemişti. O ifadeden yola çıkarak da şu an ekipler gerekli işlemleri yapıp bununla ilgili de şu an yeni bir gelişme yaşandığı söylenmiş. Tabii ki Rukiye bundan sonraki süreçte nasıl hareket edecek bilmiyoruz ama olay da kapanmaya şu an yüz tuttu gibi. Bundan sonraki süreçte takipçimiz olursanız zaten gelişmeleri kaçırmazsınız. Şimdilik hepiniz kendinize iyi bakın. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.